Merhaba arkadaşlar. Kötü bir haber var. Kötü bir haber var. Tüpraş rafinerisinde patlama olmuş. Aslında ben deprem haberi vardı. Twitter'da, sosyal medyada arayayım dedim. Bir baktım. Depremle beraber Tüpraş patlama meydana gelmiş. İzmir Aliağa'da yer alan Tüpraş rafinerisi çok sayıda itfaiye eri, ambulans sevk edilmiş. Yani umarız büyük bir durum söz konusu değildir. Ki gerçekten bunun aslında depremle de alakası yok zaten sanmıyorum. Tüpraş rafinerisi patlaması İzmir Aliağa'daki. Şimdi hani hep diyoruz ya, uçan kuşun kanadından esen yerden etkileniyoruz. Ya diyoruz ki bakın deprem şeyine de baktık. Şimdi Malatya'da dört buçuk deprem olmuş. Bakın. Ne oluyor? Hayırdır ya? Hayırdır yani. İzmir Aliağa'da bulunan Tüpraş rafinerisinde patlama meydana geldi. Malatya'da dört nokta altı büyüklüğünde deprem oldu. Nasıl belirtiliyor? Şöyle. Büyük bir yangın var gibi görünüyor. Şimdi haberler gelmeye devam ediyor. Az önce sanırım Sayın Ali Yerlikaya açıklama yaptı. Gerçi o depremle alakalı açıklama yaptı ama yani sosyal medyadan da takip ettiğimiz kadarıyla. Var mı İzmir'de yakın olan? Yorumlarda yazarsa seviniriz. Ya umarız çok da etkilemez ya. Yatırımcısı zaten bayağı darbe yemişti geçtiğimiz aylarda, değil mi? Tüpraş rafinerisinde yine patlama. Niye acaba? Ne oldu da patlama oldu? Herkeste aynı video var. Yani bir kişi de gidip video çekmemiş mi? İzmir'de olan arkadaşlar var mı? Yeni oldu, daha yeni. üç beş dakikalık bir olay. Şans eseri ben depreme bakayım diye girdim. Aliağa'da Tüpraş rafinerisinde patlama diyerek bayağı duman çıkıyor gibi arkadaşlar, bakın şu bölgede. Umarız çok büyük bir durum yoktur. Umarız yatırımcısını o kadar da hissesini. Büyük ihtimal kap haberi gelecektir. Gelince buradan da sizlerle paylaşırız. Geçmiş olsun, iyi akşamlar.